Doğadaki hiçbir canlı kendi sonunu tasarlamaz. Hiçbir tür varlığını tehlikeye sokacak bir sistemi bilinçli olarak inşa etmez. Avlanırlar, savunurlar, hayatta kalırlar. Ama insan hayatta kalmakla yetinmedi. İnsan kontrol etmek istedi. Doğayı, diğer insanları, hatta geleceği. Zeka gelişti ama bilinç aynı hızda gelişmedi. Teknoloji ilerledi ama sezgi ve içgüdü geride kaldı. Bilinç bir amaç bulamadığında ortaya ego çıkar. Ego ise üretmez, oyalatır. Hazla, güçle, üstünlükle. İnsan bu yüzden sadece silah icat etmedi. Aynı zamanda dikkat dağıtıcılar da icat etti. Sonsuz tüketim, anlık tatmin, sürekli uyarılma. Çünkü anlam yoksa hazlar geçici bir ikamedir. İşte bu yüzden insan doğada eşi olmayan bir şey yaptı. Kendi yok oluş senaryolarını yazdı. Atom bombası, biyolojik silahlar, ekolojik çöküş. Bunların hiçbiri kazara olmadı, hepsi bilinçli tercihlerdi. Albert Einstein bunu tek bir cümlede özetlemişti aslında. İnsan atom bombasını icat etti ama dünyadaki hiçbir fare bir fare kapanı icat etmezdi. Çünkü doğa yaşamak isterken insan üstün olmak istedi. Küçük bir bilinç hatırlatması diyebiliriz.